Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Hani gece uyandığınızda elinizde birdenbire sabahleyin kına görürseniz bilin ki kına büyüsü yapılmıştır. Bunun birçok sebebi vardır. Ne için yapıldığını hemen bakılıp anlaşılmaz. İşlemlerle anlaşılır ne için yapıldı. Ama bunu bozmak için çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu yazıyı telefonun ekran görüntüsü alın, bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Bilginiz olsun, tek yapmanız gereken beni takip etmek. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Eşinizle aranızda sıkıntı, problem varsa bu hazırladığımız vekfi uygulayın. Ev içinde sıkıntı, problemi kalktığını göreceksiniz arkadaşlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, buraya eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismi. Daha sonra bu kağıdın telefonda ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel olduğunu fark edeceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Orada beni takip eden tüm kardeşlerime ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Sizler de baktırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.